İnsan dünya için yaratılmamıştır. İnsan aslında ne için yaratılmıştır? Cennet için yaratılmıştır. İnsan fıtratına müracaat ettiğimiz zaman insanın bu özelliğini anlamamız mümkün. Kavunun tadına baktığımız zaman, kavunun tadına baktığımız zaman, tabi lezzetli olmak şartıyla, kabak gibi olmamak şartıyla, kavunun tadına bakan adam bu kavunun yemek için yaratıldığını anlar. Keza aslanın diyor üstad pençesine bakan adam bu pençenin bir şeyleri parçalamak için yaratıldığını da diyor anlar. İnsan fıtratına bakanlar da insan fıtratının ebedi alem için, cennet için yaratıldığını anlar. Bir misal vereyim. Mesela düşünün, bir akvaryum var. Akvaryum diyelim ki bu kadar var. Bir metre gelir mi burası? Bir metre büyüklüğünde bir akvaryum düşünün. Ama bu akvaryumun içinde de bir metre büyüklüğünde, bakın bir metre büyüklüğünde bir de balık var. Şimdi böyle bir akvaryumda böyle bir balığı gördüğümüz zaman ne deriz? He? Gariban, işi zor. Yani bu akvaryum bu balık için dar, değil mi? Bu balık bir havuzda olması lazım veya bir gölde olması lazım veya bir denizde olması veya okyanusta olması lazım. Bu balık için bu akvaryum nedir? Küçüktür diyoruz. Zahiren bu dünya bizim için çok geniş görünürken hakikatte bu dünya da bizim için kavanozdan farklı değil. Şuna dikkat edin. Biz diyelim ki şu İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'un, bakın İstanbul'un en zengini olmak ister miyiz? Her insanın fıtratında var. Her insan şu İstanbul'un en zengini olmak ister. Evimizin, bakın evimizin manzarası en güzel, böyle boğaza bakan yerinde olmasını ister miyiz? İsteriz. Şöyle bir villada yaşamak ister miyiz? İsteriz. Altımızda helikopter olsun, uçak olsun ister miyiz? İsteriz. Her gün en güzel yemekleri yemek ister miyiz? En güzel elbiseleri giymek ister miyiz? İsteriz. İnsanoğlu fıtraten, bakın fıtraten neyi isterse istesin, her şeyin en iyisini ister. Elde edemez ayrı şey ama insanoğlu istediği zaman, istediği zaman her şeyin bakın en iyisini ister. Peki bu istediğimiz şeylerin kaçta kaçını elde edebiliyoruz dünyada? Değil mi? He? Moralimiz bozuluyor değil mi?
Yani uçakları görürken el sallayıp ahirette görüşürüz. Değil mi? Böyle güzel şeyleri görüp de ele geçiremediğimiz zaman ahirette görüşürüz senden. Değil mi? Öyle diyoruz. Ha insanoğlu bakın cennette, bakın cennette. En güzel mekanlarda oturmak var mı? Altından ırmakların akmış olduğu saraylardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Değil mi? En güzel elbiseler, en güzel yiyecekler. Hatta ırmaklardan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Nasıl ırmaklar? Sütten, baldan, değil mi? Başka? Şaraptan, pis olmayan şaraptan, değil mi? Bozulmamış sudan. Yani çeşmeden akan su değil. Bozulmamış, safi sudan. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, biriniz, bakın biriniz parmağını, parmağını denize soksun ve çıkarsın. Ne kadar çıkarır? Ne kadar? İki damla çıkıyor, üçüncüsü çıkmıyor. Değil mi? Dünyanın da ahirete nispeti böyledir diyor. Dünyanın da ahirete nispeti aha böyledir.